Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve daha fazla video için yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler, Realistçiler. Ülkemizin ve dünyanın koronavirüsle mücadelesi sürerken koronavirüs ile ilgili bir şok edici açıklama daha geldi. Koronavirüsü temizlense bile hastanın sağlığına kalıcı hasarlar verebiliyor. Koronavirüsün etkileriyle ilgili açıklama yapan Hong Kong Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları Merkezi Başkanı Margaret Owen-Zing, koronavirüsü atlatan kişilerin hızlı yürürken nefes darlığı çektiğini ve eskiden yapabildiklerini yapama yeteneğinden yoksun kaldıklarını söyledi. Hong Kong Hastanesi'nden yapılan açıklamada koronavirüs hastalığını atlatmış olan on iki kişiden oluşan bir grup üzerinde yapılan araştırma sonrası böyle bir sonuca ulaşıldığı kaydedilmiştir. Hong Kong Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları Merkezi Başkanı Margaret Owen-Zing, hastalığı atlatanlardan iki veya üçünün daha önce yapabildiklerini yapama yeteneğinden yoksun kaldığını belirterek hızlı yürürken nefes darlığı çekiyorlar. Bazı hastanın akciğer fonksiyonlarında yüzde yirmi ila otuzluk bir düşüş olduğunu söyledi. Bu hastaların solunum fonksiyonlarının ne kadar zayıfladığını belirlemek için daha fazla araştırma yapılması gerektiğini belirten Owen-Zing, hastalara akciğerleri güçlendirmek için fizyoterapi uygulandığını ifade etti. Owen-Zing aynı zamanda hastalığın uzun vadeli etkisinin ne olduğunu anlamak için çalışmaların devam ettiğini, örneğin Covid on dokuzun solunum organları dokularına müdahale eden bağ dokusu şeritlerinin oluştuğu bir durum olan pulmoner fibroz gelişimine etki edip etmediğini bulmayı amaçladıklarını söyledi. Elbette ki koronavirüs bunlarla da yetinmiyor. Örneğin kalpte kalp ritim bozukluğu, kalp yetmezliği, beyinde ise koku ve tat almada sıkıntılar yaratabiliyor. Ayrıca ince ve kalın bağırsaklarda ise çeşitli sıkıntılara yol açtığı da söyleniyor.